Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün PlayStation 5 konsolla Xbox yeni nesil konsollarından S serisinin Call of Duty Warzone performansını karşılaştıracağız. Bakalım biri 60 FPS, biri 120 veriyor. Tekrardan bir Asus'un TUF Gaming monitörüyle FPS sayarla bunu ölçeceğim. Ve ayrıca ping karşılaştırması yapacağım. Aynı internet hattından bakalım iki oyunu da oynamak için bağlandığımızda ping değerleri arasında nasıl bir farklılık var. İsterseniz hadi başlayalım. Evet, şu an PS5 konsoldayım. Evet, öncelikle internet testiyle başlayacağım. Hız testi yapacağım. Bakalım kaç megabit download, kaç megabit upload alacağım. Hat bağlantısı aynı iki konsolun arasındaki öncelikle internet tutarlılığını sizlere göstermek istiyorum. Yapmış olduğum test S serisiyle aslında PS5'e karşılık olan rakibi X serisi. Ama ben S serisinin de fazlasıyla hakkını vereceğine inanıyorum ve bu karşılaştırmada en azından buradaki istatistiklerde rekabet edebilecek kadar iyi çıkacağını düşünüyorum. Tabii ki de PS5 konsol donanım olarak daha güçlü S serisinden, tabii X ile karşılaştırmıyoruz şu an. Burada aslında konsolların gücünü değil, bize yazılımsal arayüzde neler yapabildiklerini göstereceğim. Şimdi 100 megabitlik bir interneti takıp PS5'te hız testi yaptığımda aynı hattan 76 megabit download aldım, 76.6. Bakalım upload hızını kaç verecek? Evet, upload hızımı da 8 megabit olarak verdi. Güzel bir sonuç elde ettik. Bunu not alıyoruz. Şimdi buradan çıkıyoruz. Call of Duty Warzone oyununa giriyoruz. Bakalım kaç FPS alabileceğiz ve kaç pingle oynayabileceğiz. Ardından da hemen Xbox'a geçeceğiz. Oradaki kayıtları alacağız. Daha sonra zaten karşılaştırmasını yaparız. Açılma süresi olarak oldukça hızlı. Bu konuyla ilgili bir karşılaştırmaya gerek yok. Ya da bir tespite gerek yok. İki konsol da çok hızlı bir şekilde çalışıyor zaten. Benim burada önemli olan ping'de merak ediyorum, bir farklılık göreceğiz mi? FPS olarak bakalım kaç oynayabileceğiz. Warzone'a giriyorum. Evet, bağlantıyı sağladım. Şimdi buradan tekrardan para başlatıyorum. Ping olarak 50 yazıyor şu an. 50 ping alıyorum. Oyun başladıktan sonra oyun içerisine bakacağım. FPS'imiz 60 FPS alıyoruz.
Ayarlara geliyorum. Ayarlardan ekran ve video, buradan da çıkış bilgisini görüntü dediğim zaman 1080-60. Konsolumda performans modu aktif olarak açık. Neyse ki PlayStation 5'te böyle anlam veremediğim bir durum var. Onun modu aç, bu modu kapat. Ekranda 60, oyuna girdiğinde sinyal alıyor, 120'ye çeviriyor. Böyle tuhaf tuhaf şeyler var. Bu konuda ne yazık ki yapacağımız bir şey yok. Performans modu açık. Ve oyunumuz başlıyor. Bakalım 1080p'de 120 çevirecek mi yoksa 60'da mı oynayacağız PS5 konsolda? Sağ üstteki FPS sayımız Asus TUF Gaming'in kendi içinde bulunan FPS sayadır ve oldukça stabil çalışmaktadır. Ekranda vermiş olduğu her görüntünün anlık tazeleme hızını droplarını hesaplayarak verebilmektedir. Bilginiz olsun. Yani burada bir hata payımız yok. Evet, videoda hiç kesinti yapmamayı düşünüyorum. Aralıksız çekimdeyim. Şu an sunucuya bağlandık ama uçaktan atlayana kadar bekleyeceğim. Introdayız çünkü. Hemen atlayacağım uçaktan. Evet, atladım, paraşütümü hemen açıyorum. Hemen pingime bakmak istiyorum. Arkadaşlar şu an pingime baktığım zaman 60-70 arası, 67, 70, 69, 63, 70, 71, hatta 70'i çok görmüyor bile. 63, 65, bir 100 attı bakın orada, bir paket kaybım hiç yok. 0. Yine oyun bir dondu, sunucudan kaynaklı galiba oluyor. Yani 65-70 arası pingim var. Paket kaybım 0. NAT type'ımda moderatör. Video çektiğim için NAT type'ımı açmadım. Open değil, bu kesinlikle open olmasını tavsiye ediyoruz. Ve oyun oynarken bu arada PS5'te olduğumuzu kanıtlamak için şu menüyü de göstermek isterim. 60 FPS alıyorum. Yere bir ayak basacağım. Bakalım orada da bu devam edecek mi? Evet, görüntü biraz pastelleşti sanki, biraz geriden geliyor. Evet, 60 alıyorum. Baya baya 60 alıyorum. 1080 60'tayız. PS4'te oynuyormuş gibi, PS5'e geçmemin hiçbir anlamı yokmuş gibi, PS5 Pro'da oynasam da yine aynı performansı alacakmış gibi bir durum var ve şu an inanılmaz bir kasma donma oluyor. Bu herhalde sunucuyla alakalı. Evet, FPS'imiz 60, pingimiz 65-70 arası, upload hızlarımızı gösterdik. Şimdi Xbox'a geçelim, bakalım orada neler yapacağız.
Evet, şu an Xbox'ın S konsoluna geçtik. S olan sürümüne. Ayarlara geliyorum. Ayarlara geldikten sonra A diyorum. Buradan da bağlantıyı test et seçeneğiyle devam edeceğiz. Evet, bağlantı hızları denetleniyor. Bu sırada bekliyoruz. Biraz sonra alacağımız sonuçlarda Xbox'ın bir özelliği var. Çok beğeniyorum, onu da sizlere gösteriyor olacağım. Donanımdan ziyade bir konsolun en büyük kullanabilirliğini ve performansını gösteren şey yazılımdır. <clears throat> Yazılım arayüzünün gerçekten iyi olması gerekiyor. Bu konuda Microsoft güzel işler yapmış. Bu ufaklıkta, yani ben cep Herkülü diyorum, X bile değil. Bu bile gerçekten tatmin edici. Evet, hız testi yaptığımda direkt 87.74 megabit alıyorum. Gecikme sürem 52 ms. Pingime kadar gösteriyor. Beğendiğim özellik bu. Yükleme hızım 8.10, paket kaybım 0, MTO'm 14.80. Bir kere 10 megabit'e kadar daha yüksek bir sonuç aldım indirme hızımda ve yükleme hızımda bir tık daha yüksek çıktı. Tamam. Şimdi ekran ve TV'ye geliyoruz, çözünürlüğe geliyoruz. Öncelikle 1440p'ye çekebiliyorum. 2K çözünürlüğüm var. Daha büyük bir avantaj bizim için. Kullanmış olduğum monitör 2K'da 120 FPS desteği olmadığı için 60 Hz verebiliyor. Ama 1080 144 Hz oyuncu monitörü olduğu için 1080'e çektiğim zaman 144 Hz modunda oynayabiliyorum. O yüzden hemen 120 Hz oynayabilmek için 1080p moduna getiriyorum. Bu işlemi yaptık. 1080'de 144 Hz. Daha sonra video uygunluğu ve aşırı taramasına geldiğim zaman renk derinliğinden 12 bit bölümünü seçebiliyorum. Daha canlı renkler vereceğiz. Evet diyoruz. Buradan da renk olayına RGB seçeneğini seçiyorum. Yine de değiştir diyorum. Biraz daha canlı renkler alacağım. Bunu siz normalde bırakabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, şu an 120 FPS sayarım geldi. Ekranda görüntüyü almaya başladım. Tarama hızını otomatik olarak çeviriyor. PS5'te böyle bir ayar yok. Yani şöyle bir tık yapıp ayara girmiş olsak aslında ne kadar güzel olacak. Ama onda oyunlardan sinyal alınca ne yazık ki bunu yapıyor. Şimdi Warzone'a giriş yapıyorum. Ve Xbox Live sunucularına bağlanıyoruz. Bakalım Warzone'da 120 FPS sabit gelecek mi? Ve kaç pingle oynayacağız? Tekrar tekrar dile getiriyorum. Xbox'ın yenisi konsolu S modeli, X değil. X'te de aynı performansta işlem yapabiliyorsunuz arkadaşlar. S modeli, yani bu küçük konsol ve fiyatı da oldukça uygun. Kolaylıkla da bulabiliyoruz. Hiç de hafife atılmayacak özellikleri olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bir oyuncunun tercih edebileceği bir konsol. Crossplay özelliği var. Warzone oynamak için PlayStation 5 alan birçok kişiyi tanıyorum. Çok ciddi bir rakam veriyor ama gerçekten sadece Warzone oynamak için alıyorlar. Bence bir daha düşünmeleri gerekiyor.
Evet, oyun başladı. Hemen silah seçiyorum, atlayacağım aşağı. Evet, 120 FPS sayarım aktif. Şu an oyunu aktif olarak oynuyorum. Biri gelecek buraya. Rahat bırakmayacaklar anlaşılan. Başka yerden geldiler burada. Hemen ping'e bağlanmak istiyorum. Oyun sunucusuna tam bağlanmadık. Ara lobideyim. Ama pingim daha düşük dostlar. Öbüründe 65-70 arasıydı. Burada da 60-55 arası ping alıyorum. 60-55 arası. 120 FPS alıyorum. Şuraya pusmam lazım. Rahat bırakmıyorlar. Bu ara lobi ana oyuna bağlanana kadar da bekleyeceğim. Oğlum bir vurmayın, video çekiyoruz ya. Şurada biri var. Herhalde üste geliyor. Neredeyse başlayacağız birazdan. Evet, başlıyoruz. Bakalım ne olacak. Yani ben Call of Duty Warzone'u kesinlikle PS5'te oynamaktansa Xbox'ta oynamayı tercih ederim. Çünkü çok daha performanslı, çok daha iyi. 120 FPS alıyorsunuz. Pinginizin de daha iyi olacağına inanıyorum. Şimdi bu videoda göreceğiz.
Plunder. Secure cash by completing contracts, looting or eliminating targets. Set a drop point for your team, soldier.
Evet, hemen atladım. 120 FPS'im var. Ekranı takip edebilirsiniz. Biraz önce PS5'te atlarken görüntü biraz bulanık gelmişti indiğimde. Bakalım bunda olacak mı? Evet, olmadı. Şu an tam anlamıyla 120 FPS'i aldığımı söyleyebilirim. Tarama hızım gerçekten başarılı. Yani bir 60 FPS oynamadığım kesin. Asus TUF Gaming'in grafiksel ölçüleri zaten bunu buradan doğruluyor. Bir yazılım hilesi midir bilmiyorum. Ama TUF Gaming'in bu panelinde 120'yi verdiği gösteriyor ve oynarken de gerçekten benim PS5'te ve Xbox'ta 120 FPS olarak yayınlanmış oyunlarda oynadığımda hissetmiş olduğum hissiyatı birebir veriyor bana. Yenileme hızının kesin ve kesin 60 olmadığından eminim PS5'te olduğu gibi. Bu çok garanti, Tiko garanti. Bir de bakalım pingimiz kaç.
Evet, pingim daha düşük. 58'leri 55'leri görüyorum. 60'ı görüyorum maksimum. Genelde 58-55 arası. Öbüründe kaçtı unuttum. 65-70 arasıydı. Burada da 55-60 arası. Gerçekten hafife alınacak bir değer değil. 10 ms bile daha düşük olması gerçekten önemli. Oyun içinde çok farklı varyasyonlara neden olabilir. Ve Not Typing Moderator, bunu open yapmadım. Video çekeceğim için uğraşmadım bile. Açsam pingde bir tık daha düşüş yaşayacağım. Paket kaybım iki konsolda da yok. Ama bu konsolda 120 FPS alabiliyorum. 4.5-5 bin lira bandında bir konsol ve her yerden erişebiliyorum. Eğer bir Warzone oynayacaksam, olayım buysa bu konsol daha mantıklı bir seçenek gibi görünüyor. Dostlar, vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Böyle bir video çekmek istedim. Umarım işinize yaramıştır. Umarım aklınızda böyle bir soru varsa buna yanıt bulabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.